Yatırım sepeti nasıl yapılır? Sepetteki ürün ağırlıklarını neye göre belirlemeliyiz?
Burada önemli olan şey herkesin ayrı özel durumu, yaşı vesaire var. Dolayısıyla herkese aynı paket sunulamaz. Vadesi aslında ne kadar uzun olursa para o kadar çok değerlenir. Einstein'ın sözüyle de bileşik getiri dünyanın en büyük mucizesidir. Çoğu insan bunu bilmez. Çok güzel bir söz vardır. Al sat değil, al yat kazandırır.
100 bin liram varsa ne yaparım sorayım. Bir de biraz daha arttıracağım bunu. Bir 500 bin, 750 bin liram varsa neye yatırım yapmalıyım?
Ana hedefimiz genç yaşlarda paranın hızlı artacağı ürünlere geçmek. Paranın hızlı artacağı ürünler nedir? Hisse senedi, kripto ve toprak yatırımı. Bunlar normalin çok daha hızlı giderler, hızlı koşarlar.
Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Yatırım sepeti nasıl yapılır diye genel bir soruyla başlayalım istiyorum. Yatırım sepeti nasıl yapılır? Sepetteki ürün ağırlıklarını neye göre belirlemeliyiz?
Yatırım sepeti ismi üzerinde bir sepet olması lazım. Yani yumurtaların hepsi aynı noktada, aynı sepette olmaması lazım. Farklı farklı ürünlerin olması lazım. Farklı ürünler nedir? Bu Bitcoin olabilir, bu hisse senedi olabilir, bu altın olabilir, bu gümüş olabilir, bu paranız varsa toprak olabilir, bu paranız varsa ev olabilir. Veya aklımıza şu an gelmeyecek başka gelecekte yatırım enstrümanları olur, petrol olur vesaire. Burada önemli olan şey yatırım sepetini yaparken herkesin ayrı karakteri, herkesin ayrı bir özel durumu, yaşı vesaire var. Dolayısıyla herkese aynı paket, aynı şey sunulamaz. Dolayısıyla bu sorular sorulup yatırımcının iyice anlaşılması lazım. Yani benim klasik sorduğum sorular: yaşımız kaçtır? Evli miyiz? Çocuğumuz var mı? Varsa çocukların yaşı kaç? Ne iş yapıyoruz? Bunlar çok önemli. Paraya ne kadar zaman sonra ihtiyacınız var? Yani paraya 6 ay sonra çocuğun özel okul taksidi için ya da 3 ay sonra özel okul taksidi için ihtiyacı olan biriyle çocuğun 8 yıl sonra yurt dışına gitmesini isteyen birinin yatırım sepeti aynı olmaz. Rakam aynı olabilir ama sepet aynı olmaz. Birinde 100 bin lirayı mecburen 3 ay sonra olacağı için mevduata koymanız lazım. Öbüründe 100 bin lirayı hisse senedine koyduğunuzda 8 yıl sonra zaten çok ciddi para yaparsınız doğru hisse senetlerinden. Dolayısıyla doğru soruyu sorarak yatırımcının profilini anlamak lazım. Her yatırımcı kendi profiline göre bir sepet yapması lazım.
Benim sıradaki sorum yatırım sepetinin vadesi ne olmalıydı? Ama sorumu değiştiriyorum <laughs> çünkü yanıtınıza göre bu yine kişiden kişiye değişecek bir şey olacak.
Hı. Tamam.
O zaman
Aslında şöyle, bu soruya da şöyle cevap vereyim, bunu da sormuş olsan. Vadesi aslında ne kadar uzun olursa para o kadar çok değerlenir. Ne kadar çok uzun tutarsanız portföyde para o kadar yavrular benim tabirimle. Einstein'ın sözüyle de bileşik getiri dünyanın en büyük mucizesidir. Çoğu insan bunu bilmez. Sonuçta benim dediğim şey bileşik getiri aslında. Ben buna paranın yavrulamasını diyorum. Dolayısıyla ne kadar uzun tutarsanız o kadar avantajlısınız. Burada paranın, yatırımın vadesi ne olmalı değil, Soruyu tersten soralım. Sizin vadeniz ne kadar, ben nereye yatırım yapabilirim? Yoksa bana sorsanız minimum 10 yıl diyeceğim. 10 yılda çünkü çok kazanırsınız. Ama şimdi sizin 10 yıl sonraya ihtiyacınız yok. Parayı 3 yıl sonra ihtiyacınız varsa durum farklı. Dolayısıyla ilk önce kendinize soracaksınız. Yatırım vadesi ne olurdan çok benim ne kadar vadem var? Biz o vadeye göre size cevap vereceğiz.
Bu soruyu bir daha çok Türkiye'de bizi izleyenlere de bilerek hedef kitleyi bir daraltacağım. 4 kişilik bir ailede yaşayan, annenin evde babanın çalıştığı, 2 tane de çocuğunun olduğu bir aile için nasıl detaylandırırız? Yani işte bu yatırım sepetimizde ne olmalı? Bunun vadesi ne olmalı?
Yatırım vadesi mümkün olduğu kadar, tekrar söyleyeyim, uzun olmalı. Yani çocukların yaşıyla alakalı. Çocuğunuz 2-3 yaşındaysa bence yatırım vadeniz 20 yıl olabilir. Çünkü çocuğunuzun 20 yaşındayken paraya esas ihtiyacı olacak. İyi bir okul okuması için veya evlenirken ona destek olmanız için. Dolayısıyla ama çocuğunuz 20 yaşındaysa da o paraya belki 6 ay sonra ihtiyacınız olacak. Belki askere gidecek, belki iş kuracak vesaire. Dolayısıyla da vadeyi uzun tuttuğumuz sürece ve erken başladığımız sürece en iyi yatırım tabii ki hisse senedi yatırımı oluyor. Ve tabii ki toprak yatırımı oluyor. İkisi en çok kazandıran doğru toprak ve doğru hisse senedi. Vadeyi doğru kurgularsak, yani burada önemli olan erken başlayacak şansınız varsa çok ciddi yatırım yapıp çok ciddi getiri sağlama şansınız oluyor. Burada herkese tavsiyem mümkün olduğu kadar erken sürece başlayabilmek. Yani en şanslı olan insanlar babaları doğduğunda toprak alanlar, çocuk doğduğunda ya da babaları çocuk doğduğunda Türkiye'nin büyük holdinglerinin hisse senetlerini alanlar 20 yıl sonra zaten Türkiye'nin en iyi okullarında ya da en iyi yerlerde ev alacak paraya, servete sahip olabiliyorlar. Şanssız olanlar ise işte bu paraya babası ya da kendisi işte 22-23 yaşında yatırım yapanlar. O parayı 22-23 yaşında yaparsanız o parayı belki bir yıl sonra, 2 yıl sonra ihtiyacınız olduğunda o kadar getiriyle kazanç sağlayamayabilirsiniz. Dolayısıyla yatırım işinde en önemli şey vade, bekleyebilmek. Çok güzel bir söz vardır. Al sat değil, al yat kazandırır. Tekrar söylüyorum, al sat değil, al yat kazandırır. Yani öyle şirketler var ki Türkiye borsasında dolar 20 kat kazandırırken 21 yılda 4000 kat kazandıran şirketler var. Aynı şekilde böyle toprak parçaları var ki Türkiye'de 8-10 yılda dolar 15 kat artarken 700 kat artan toprak parçaları var. 1500 kat artan toprak parçaları var. Dolayısıyla bu vadeyi bekleyebiliyor musunuz? Bu kadar sabrınız var mı? Zamanınız var mı? Bu önemli. Yine Warren Buffett'tan bir söz. Jeff Bezos söylüyor yanılmıyorsam. Warren Buffett'a diyor ki senin yöntemin aslında çok basit ve kesin kazandırıyor. Niye insanlar bunu uygulamıyor diyor Jeff Bezos Warren Buffett'a. Warren Buffett'ın cevabı insanlar bekleyerek zengin olmak istemiyorlar çünkü. Evet, bizim sorunumuz o.
Hep vade soruluyor. Vade 6 ay, 8 ay, 9 ay yatırım değildir. Bir yıl yatırım değildir. Çünkü bir yılda yarın sabaha göremezsiniz. Bir yılda para kazanmak şans işidir. Yarın bir pandemi olur, bir deprem olur, bir savaş çıkar. Her şeyinizi de kaybedebilirsiniz bu kadar kısa süreli yatırım için. Bu bir şirket kursanız da geçerli, bir fabrika kursanız da geçerli, bir hisse senedi alsanız da geçerli, bir başka yatırım yapsanız da geçerli.
O zaman ben size son olarak vadeden bağımsız konuşacağım. Videoyu izleyen herkesin kendinden bir şeyler bulmasını istiyorum. Mesela ben 27 yaşında bir genç olarak çalışıyorum. Bir 100 bin liram varsa ne yaparım sorayım. Bir de biraz daha arttıracağım bunu. Bir 500 bin, 750 bin liram varsa neye yatırım yapmalıyım?
25 ile hatta 25 demeyeyim de hatta 20 ile 35-40 yaş arasında biri, hatta 45'e kadar diyeyim hatta, paranın hızlı artacağı enstrümanlarda olması lazım ki çok zengin bir aileden gelmiyorsa o yatırdığı küçük para toplu olarak gelecekte büyük bir rakama ulaşsın. Yani pasif gelir 50'den sonra lazım olacak. Emeklilikte veya emekliliğe doğru gittiğimizde ya da işte yaşlanıp iş bulamadığımızda bize pasif gelir lazım olacak. Yani fixed income. Ama ana hedefimiz o yaşlarda, genç yaşlarda paranın hızlı artacağı ürünlere geçmek. Paranın hızlı artacağı ürünler nedir? Hisse senedi, kripto ve toprak yatırımı. Bunlar normalin çok daha hızlı giderler, hızlı koşarlar. Dolayısıyla eğer 25-40 yaş arasındaysanız, hatta 45 yaş arasındaysanız, sepetinizde 100 bin liralık sepetiniz varsa bunun %7, 8, 10'luk kısmı kriptoda ama doğru fiyatla düşüş dönemlerinde kimse konuşmazken, her zaman konuştuğumuz konu. İki, yüzde belki 40-50'si Türkiye'deki büyük şirketlerin hisse senetlerinde ama büyük şirketlerin, onları da düşük fiyatla almak lazım. Diğer %30-40 da geri kalan kısımda yine aynı şekilde dünyadaki büyük dev şirketlerin, işte Apple, Amazon vesaire gibi şirketlerin düşükken fiyatlarında bu hisseleri almakta. Bunları bu yaşlarda yaparsak ve bunu da tek bir kez de yapmamak lazım. Yine bir kez yapıp bırakmamak lazım. Her yıl maaşımızdan, işte hep belki espriyle karışık anlattığımız ama kahve paramızdan, sigara paramızdan, köşeye kalanlarla, yani bugün her gün iki günde her gün bir kahve içeceğinize ya da işte ne bileyim iyi bir yerde yemek yiyeceğinize bunu 2 günde bir yapabilirsiniz. Ya da 3 günde bir yapabilirsiniz. Veya işte sigara içiyorsanız bunu içmeyerek ya da azaltarak günde bir tane Türk Hava Yolları, ne bileyim başka bir büyük şirket, Aselsan gibi dev şirketlerden birer lot alabilirsiniz. Siz bunları aldığınızda da istikrarlı şekilde bunu 15 yıl yaptığınızda o para o kadar çok büyüyor ki bunun sonunda finansal özgürlüğe kavuşabilirsiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Bugünün parasıyla ayda 10 bin lira attığınızı varsayalım. Çok büyük para ama attığınızı varsayalım. Ve bunu 25-30 yıl boyunca istikrarlı olarak bu dediğim gibi şirketlere yatırırsanız geçmiş dönemde baktığımızda bu para yanılmıyorsam 1.6 milyon dolar olmuş.
Böyle ciddi bir rakama ulaşabiliyorsunuz. Bu rakamları doğru yere koyduğunuzda. Ama bunu kaç kişi yapıyor? 2 ay yapıyoruz, 3 ay yapıyoruz, sonra bırakıyoruz. Bunu ona 10 bin lira olarak düşünmezsiniz, 1000 lira olarak düşünürsünüz. 1000 lira olarak yatırırsanız da 160 bin dolarınız olur. Böyle istikrarlı istikrarlama, aralıksız yapma. Dolayısıyla bir kez yapmak değil, hedefiniz bugün öyle bir paranız var, koydunuz, bırakmayacaksınız. Her ay küçük küçük bunları düştükçe alıp koyduğunuzda 20-25 yıl sonra elimizdeki veriler gösteriyor ki çok ciddi para yapabiliyorsunuz.
Ben önerilerinizle herkesin kendi için bir şeyler çıkardığına çok eminim. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
HangiKredi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.